Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus T T iki bin otuz on beş, on beş programlı alan tarama cihazı. beş yüz metre mesafe tarama yapar. Su, sondaj, boşluk çalışmasında dört yüz metre, define amaçlı da maksimum yirmi metre derinlik alabilirsiniz. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan piller bunlar. Türkiye'nin her yerinde bulunuyor. Ayrıca şimdi bir cihazın montajını da size kısa bir tarifini yapayım. dört antenli beş yüz metre mesafe tarama yapıyor. Sondajcı abilerimiz, sondajcı arkadaşlarımıza çok ideal dört yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Define amaçlı yirmi metre. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına dört taksitli. Ayrıyeten P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın şöyle Türkçe kullanma kılavuzu. iki sene servis garantili. Şu kutuyu gördükten sonra parasını verip alıyorsunuz. Bir de arkadaşlar pointerimiz meşhur mevcuttur. Ürün Tayvan malı, beş ile on santim derinliğe iniyor. Piyasada baktığınız zaman dört bin lira beş bin lira vermenize gerek yok. Mükemmel bir derinlik. Kaya kasası, dere yataklarında falan metal varsa burada rahatlıkla sinyalini veriyor. dokuz voltluk pille çalışıyor. Bu ürünü de hedef dedektör nokta com sitemizden ayrıca beni aradığınız zaman da temin edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kısa bir tanıtım amaçlı. Şimdi iki tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Programdan altına getiriyoruz. Bakın altın, gümüş, elmas, dere yatağı, kaya kasası, para, boşluk ve, e, dört yüz metreye kadar su bulma özelliği var. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına dört taksitli artı P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Se-, telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cep numaramız. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Altınımız burada. Arazi test çalışmasıdır burada. Gümüşümüz burada. Antenler kapalı oluyor. Şimdi bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyoruz. Normal cihaz taramasını yapar. Bakın gümüş orada ama direkt altın yönünde, altının yön, e, üstüne geliyor, dönüyor. Bakın sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alıyoruz. Gümüşü aldık.
Yine aynı, ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuzda altına es geçiyor. Gümüş konumunu aldığımız için gümüş frekansında cihaz direkt gümüşün üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Yine aynı üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi arkadaşlar daha önce anlattığım şeyleri antenlerden derinlik tespitini alabiliyoruz. Yani antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metre şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum on metre. Bir de arkadaşlar sondajcı abilerimize de buradan elli metre, yüz metre, yüz elli metre, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, dört yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip cihaz. Yani onu da şöyle anlatayım. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Cihaz arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz. Sağ kornerden, sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece döner. Dönerken de elli metreye getirdik suda. elli metrede cihaz hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su sıfırdan elli metreye kadar sonda, e, sondaj yapmanız gerekiyor. Şayet dönmüyorsa yüze getiriyorsunuz. yüz metrede hızlı dönüyorsa demek ki su yüz metrede. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına, yine söylüyorum, peşin fiyatına dört taksit artı e, P T T kargoyla <laughs> gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör iyi günler diliyorum.